Işık ve gölge. Işık ve gölge deyince çocuklar öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Işık ve gölge yaşamı, nesneleri, objeleri görmemizi sağlayan çok önemli bir unsurdur. Daha iyi anlamak için şöyle düşünün. Bir oda hayal edin ve bu odayı tüm ışık kaynaklarından uzaklaştırıp zifiri karanlık bir ortam sağladığınızı düşünün. Bu odaya girdiğinizde, kapıları kapattığınızda hiçbir şeyi göremeyeceksinizdir. Çünkü karanlık yeterli ışık kaynağı olmadığı için tüm nesneleri yutacak ve görünmez kılacaktır. Yine aynı odayı bu kez devasa stadyumları aydınlatan o büyük projektörlerle donattığınızı düşünün. Ve hepsini aynı anda yaktığınızı, şiddetli bir ışık ortamı oluşturduğunuzu hayal edin. İşte bu ortamda da hiçbir şey göremezsiniz çocuklar. Çünkü bu kez de ışık tüm renkleri yansıtacak ve görünmez kılacaktır. O nedenle ışık ve karanlığın dengesi bizim görmemizi sağlayan bir unsurdur diyebiliriz. Çocuklar, çalışmalarınızı yaparken bir yuvarlak çizmeyi istiyorsunuz ve bir yuvarlak çiziyorsunuz. Aslında çizdiğiniz şey bir yuvarlak değil, bir çemberdir. Ona o yuvarlak görüntüyü verecek olan ışık ve gölge etkisine uygulamanızdır. İsterseniz şimdi tahtada küçük bir örnekle üzerinden geçelim.
Evet çocuklar, öncelikle bir yuvarlak çizelim. Ve bu yuvarlağa ışığın nereden geldiğine karar verelim. Örneğin ışık bu yuvarlağa buradan gelsin. Işık buradan geliyorsa gölgesi tam ters istikamete düşecektir. Yani bu durumda gölgemiz burada olacak. Şimdi gölge etkisini vermeye başlayalım. Örneğin bu yuvarlak bir top olabilir ya da bir elma olabilir. Şimdi başlıyorum. Gölgenin düşeceği yer bura olacağı için bu kısım daha koyu olacak çocuklar. Çocuklar, bir e, tahta kalemiyle bu etkiyi vermek çok kolay değil. Çünkü biliyorsunuz tahta kaleminde geçiş yapmak çok zor. O nedenle çizgiler kullanacağım. Sık aralıklarla ve giderek aralarını seyrelterek e, daha açık lekeler elde etmeye çalışacağım. Siz bu çalışmayı sulu boyayla, kara kalem, farklı derecelerde kara kalemlerle de yapabilirsiniz. Giderek çizgilerin aralarını seyreltiyorum çocuklar. Neden? Çünkü ışığın vurduğu yer daima aydınlık olur. Işığın ters istikametinde kalan yer ise gölgede kalacağı için daha koyu renk görünür. Şimdi bu elmanın gölgesinin düşeceği yeri belirleyelim. Şöyle de onu eklersek Daha da boyut kazandırmış oluruz. Dediğim gibi çocuklar, ışığın geliş yönünü belirliyoruz ve ışığın geliş yönünün ters istikametine ise gölgenin düşeceği yer olarak onu belirliyoruz. Gölge olan yerler daima daha koyu görünür karanlıkta kaldığı için ve giderek o karanlık açılarak ışığın yönüne doğru aydınlık kazanır. Evet çocuklar, bir de yakından bakalım. Evet çocuklar, bir kez daha üzerinden geçelim. Objemizi çizdik ve e, ilk olarak yapacağımız şey objemize ışığın nereden vurduğunu belirlemek olacak. Ben bu çalışma için ışığın yönünü bura olarak belirledim. Işık buradan vuruyorsa gölge tam zıt istikametinde, ters istikametinde buraya düşecektir çocuklar. Burada gölgede, yani karanlıkta kalan bölümü koyu, ışığın vurduğu bölümü ise aydınlık olacağı için açık renkte göreceğiz. Bu nedenle koyudan açığa doğru bir geçiş olmalı. Işık ve gölge çalışmalarında önemli nüanslardan birisi de şu çocuklar. Eğer karanlıkta kalan kısımla ışıkta kalan kısım arasında keskin bir çizgi bırakırsanız yumuşak bir geçiş olmaz ve yamalı bir parça gibi durur. Işık ve gölge etkisindeki en önemli kural bu geçişlerin softluğu, yumuşaklığıdır. O nedenle koyudan açığa doğru yumuşak bir geçiş etkisi yaratmanız gerekiyor. Şimdi dilerseniz renkli bir uygulama yaparak ışık ve gölge konumuzu tamamlayalım. Evet çocuklar, şimdi bir de gölgelendirmeyi renkli bir çalışma üzerinde uygulayalım. Evet çocuklar, şimdi sizlerden de ışık ve gölge etkisine dilerseniz sulu boya, pastel boya veya kara kalem kullanarak çalışmalarınıza yansıtmanızı bekliyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalın.